Bugün daha önce bardaklara ekerek büyüttüğümüz salatalık fidelerimizi toprakla buluşturacağız. Salatalık fidelerimiz oldukça büyüdü. Hatta birçoğu çiçek bile açtı. Şöyle çiçeklerimiz var. Bugün bunları toprağa ekeceğiz. Karton kutularını de yırtıyoruz. Şu şekilde köklendiğini, güzel bir şekilde sar, toprağa sardığını görüyoruz. Bunu kazdığımız yerlere altı sıra halinde dikeceğiz. Toprağa koyup güzel bir şekilde kökü sıkıştırıyoruz. İlk sıra fidelerimizi diktik. Evet, bu şekilde iki sıra diktik ve can sularını verdik. Diğer fidelerimiz de büyüdükçe bu alanın diğer kısmını dikeceğiz.